Evet değerli izleyenler, şu an doğadayım. Gördüğünüz gibi ve bir suya ihtiyacım var. İçmek için elimizde su kalmadı maalesef. İçmek için, elimi yüzümü yıkamak için suya ihtiyacım var. Ve buralara yakın bir yerde su kaynağının olduğunu öğrendim. Şimdi onu aramaya gidiyorum. Eğer daha önceden su kaynağı görmemiş arkadaşlar da varsa onlar için de güzel bir keşif olacak. Ve şu an kaynağın olduğu yere doğru gidiyorum. Babamın söylediğine göre burada olması lazım. Buralarda. Ben de şu an su kaynağına doğru gidiyorum ama bulamadım. Şuradan geçelim. Nerede acaba? Hiçbir fikrim yok. Dolanalım bakalım. Burası da gördüğünüz gibi böyle bir tarla. Ne ekildiğini tam olarak bilmiyorum. Burada da yok gibi. <laughs> Susuzluktan ölmesek bari bulana kadar. Burada bir şey var. Sanırım yaklaştık. Babama bir sesleneyim. Ne tarafta tam olarak? Baba! Su nerede ya? Su tam olarak nerede? Ha, şurada bir. Burada mı? Aha. Gördüğünüz gibi suyun kaynağına ulaştık. Bakın. Buradan kendi kendine akıyor. Bak burası durgun şu an.
Tam olarak nereden akıyor çözemedim. Şuradan bak, suyun berraklığından temizliğini görebilirsiniz. Bakın böyle bu şekilde gidiyor ve ben buradan elimi batırarak suyu içeceğim. İlk önce telefonu şöyle bir yere koyayım. Beni şöyle koyarsam. Telefonu koyduk. Şimdi bu berrak sudan içmeyeceğim de elimi yüzümü yıkayacağım. Ne olur ne olmaz. Babam içiyor bunu afiyetle ama. Oo, bir de buz gibi buz. Soğukluğunu bir hissetseniz var ya. Hava şu an burada 35 derece, 35-40 derece var. Ve bu su buz gibi. Resmen veli nimet. Oh. Gerçekten bir şükür sebebi burada böyle bir kaynak suyunun olması. Bakın şu ötesi böyle gerisi yosunlaşmış, durgunlaşa durgunlaşa. Yani su buralarda. Burada zaten bir çukur var hafiften. Sanırım suyun kaynağı orası. Çünkü burada şey yok, yosun yok. Şimdi göstereceğim size tekrar. Elimizi yüzümüzü güzelce yıkadık. Ben size suyun kaynağını tekrar göstereyim. Bakın. Şu çukur, şu an şu gösterdiğim yer çukur. Bunun altından su kaynıyor. Kaynayarak böyle akıyor bakın. Şurası da durgun. Durgun olduğu için yosun tutmuş. Görüyor musunuz? Yosunlar durgun sularda olur. Böyle akan sularda olmaz. Bu da akan su ve böyle aşağı doğru gidiyor. Ve su buz gibi. Keşke daha da temiz olsaydı da içebilseydim ama ben pek içemiyorum. Şurada da bizim traktörün romu görünüyor. Evet.
Doğal kaynak suyunu hep beraber yerinde görmüş olduk. Daha başka keşifler için takipte kalın. Ben şu an annemgilin yanına gidiyorum. Tarladayız, mola verdik. Öğle aramızı yapacağız. Öğle arasındayız. <laughs> Hani oluyor ya iş yerlerinde öğle arası. Biz de şu an tarlada öğle arasındayız. Ama bakın ne kadar güzel ya. Şöyle etrafı çekmeden de demeyeceğim. Burada tarlalar çok büyük değil ama böyle güzel bir manzarası da olmuyor değil. Hem bereketli hem de çok güzel görünüyor. Böyle etraf. Evet, tekrar <laughs> az önce kapatacaktım ama kapatamadım. Tekrar kapanış konuşmasını yapıyorum. Yani iyi günler. Kendinize dikkat edin. Daha başka keşifler için takipte kalın diyorum ve sizleri Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek dileğiyle.